Merhaba arkadaşlar. Bugün OBS nasıl yüklenir ve OBS yani video nasıl çekilir? Size bugün bunları göstereceğim. Lan gitsene OBS. Git. Benim OBS'im. Evet, benim OBS. OBS'ten video çekiyorum. Aa, bu benim OBS. Şimdi OBS şöyle yükleniyor. Bir tane tarayıcı. Rastgele bir tarayıcı almamız lazım. Buraya şey yazıyorsunuz. OBS. Acı. OBS yazın. Çıkar zaten. Ah, bunu indir, OBS indir diyorsunuz. Sonra Windows'da gözükecek. Siz Windows'a tıklayıp kurucuyu indir diyeceksiniz. İndirdikten sonra böyle şey gelecek size. Bunu açıyorsunuz. Ay zaten açıkmış, pardon. Sonra açtığınız zaman size şu rastgele bir ekran çıkacak işte. Ona tamam deyin, geçin. Şimdi yapmanız gereken 3 tane şey. Bu artıya gelip buradan ekran yakalamayı seçin. Sonra gene artıya tıklayıp ses yakalamacıyı ekleyin. Eğer yüzünüzde görmeklerini yani görmelerini istiyorsanız video yakalama aygıtını seçin. Burada sahnelerimiz var. Siz sahne ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi çok önemli. Yayını başlat. Kaydı başlat. Eğer çok kaliteli bir kayıt almak istiyorsanız ayarlara geliyorsunuz. Aç. Tamam, buradan yayın yapmak istiyorsanız yayına gelip YouTube RBST yapıyorsunuz. Server'ı ilk baştaki yapın. Hesap bağlanma önemli değil. Yeni anahtarı kullanma girişi önemli değil. İstiyorsanız yapın anahtarı. Sonra video. Evet. Video çekmek istiyorsanız şu an ekranda gördüğünüz... Ne oldu? Bir saniye lan. Dur. Bug'a girdi OBS. OBS bug'a girdi. Lan bunlar neden şey yapamıyorum? İptal. Bir saniye, ne oldu? OBS hayırdır? Hayırdır? Ne oluyor?
İşte ekranda gördüğünüz böyle ayarlıyorsunuz. 1920 180p, 1920 180p, bu önemli değil, böyle kalsın. Bunu da 60 FPS yapıyorsunuz. Sonra tamam deyip uygula, uygula deyip tamam diyorsunuz. OBS'iniz hazır. Eğer kayıt yapmak istiyorsanız kaydı başlat diyeceksiniz. Eğer yayın yapmak istiyorsanız yayını başlatabilirsiniz. OBS böyle. Şimdi geçelim şey nasıl yapılıyor. Video. Mesela ben rastgele video yüklerim, ben sizin için sıkıntı yok. Şimdi Google'a geliyoruz. YouTube'a giriyoruz. YouTube açıl, açıl. Açıl. Vallahi koyarım bir tane. Kanalınıza gidiyorsunuz. Kanalım nerede benim? Lan bu ne?
Daha aydınlık bir cilde hazır mısın?
He?
Vaseline'den yeni Glutahia serum etkili losyon. İçeriğindeki glutathione ve hyaluronik asitle 5 günde
Ne? Bir saniye, ne oluyor? Ha, kanalınız. Kanalınıza giriyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Nasıl o tarafım? Hop hop. Kanalı özelleştir yerlerine girmeniz. Ha, kanalı özelleştir derseniz böyle yapabilirsiniz. Nasi. Şimdi onu buradan değildi la. Kanalım nerede? Kanalıma gideceğim. Kanalıma gideceğim. Kanalıma gideceğim. Heh, kanalınıza geldiniz. Şurada böyle bir oluştur tuşu olacak. Video yükle, yayın yap, yayın oluştur yapabilirsiniz. Buradan video yükle diyorsunuz. Yükleniyor. Aha. Ah, bu karşınıza böyle bir şey çıktı. Dosya seç diyorsunuz. Sonra buradan bakın bir tane şu an ben bunu yapıyorum. Bu videoyu yapıyorum. Bakın bir tane dosyam var burada. Şu an bu videoyu yapıyorum. Evet. Bu videoyu yapıyorum ama ben bu videoyu <laughs> işte dur ya. Dur. Ha ha ha. İşte rastgele video seçim böyle. Yükleniyor. İşte böyle girdi. Sonra buraya başlığınızı yazabilirsiniz. Yazdım. İleri. Bunu yapmanız lazım. Evet, çocuklara özel. Hayır, çocuklara özeldir. Rastgele ben rastgele tıklıyorum. İleri, ileri, ileri. Herkes açık yapmayı unutmayın burada. Tamam mı? Sonra yayınla diyorsunuz. Kapat diyorsunuz. Bitti.
Oyun oynuyoruz. Part 4 mü? İki tane yüklemişim. Ah, böyle video. Şu an ben bununla ilgilenmek istemediğim için böyle tamamen silebilirsiniz. Artık video yok. İşte böyle de video yükleniyordu. Görüşmek üzere. Bye bye.